Tarihte bugüne hoş geldiniz. Ben Mehtap Kayıkçı. Bugün 12 Ağustos. Bakalım geçmişte bugün neler olmuş. 1851. Singer dikiş makinesinin patentini aldı. 1908. Ford T modelinin seri üretimine başladı. 1910. İstanbul Moda'da ilk tenis kortu açıldı. 1927. Bolivya'da 80 bin yerli hükümete baş kaldırdı. 1930. Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Başkanlığına Fethi Okyar getirildi. 1944. Tan gazetesi kapatıldı. 1953. Sovyetler Birliği Kazakistan'da atom bombası denedi. 1954. Birleşmiş Milletler askerleri Kore'den çekilmeye başladı. 1960. İlk Amerikan haberleşme uydusu Echo 1 fırlatıldı. 1961. İstanbul'un 92 yıllık tramvayları son seferlerini yaptılar. Tarihte bugünden bugünlük bu kadar. Yarın tekrar geçmişte görüşmek üzere. Hoşça kalın.